Atmayın yani öyle bir şey de.
Sıkıntı yok.
Anlık isterlerse sorun olur mu? Abi normal topluluğa, Instagram topluluğuna paylaşacağınız şekilde atarsanız hani onlara bakarız kim ne yapıyor şu anda itibariyle diye. Discord'umuza katılarak da bunu yapabilirsiniz bu arada. Instagram gibi buradan bakalım. Var mı elimizde kavun ilgilenecek? Kavun geldi mi bir şeyler?
Evet, elimde var. Önce şunu atmak istiyorum. Bir yayın başlangıcı yapalım.
VIP, V I P katmanı, V I P katmanı, o zaman verdim V I P katmanı ekrana.
Aynen.
Evet. İlk e, story'mize bakalım. Bu kim? <laughs>
Yazmak istediğinde yazdım ben üstüne.
Evet.
Ha Benim yayın açıyoruz storiesi. Arkadaşlar Bekliyoruz.
Aynen, bir bunu verelim.
Hadi, ee, hadi gelin, hadi gelin.
Instagram olmadığı için.
Biz de buradan artık hani.
Buradan tıklayıp gelebilirsiniz arkadaşlar.
Bize de tıklarsınız. Hadi.
Güzel.
Şimdi favorilerden geliyor. Batuhan M N T.
Batuhan M N T'nin storiesi mi?
Evet.
Hadi bakalım. Belki ben Instagram'a nude atıyorum. O zaman V R Senius. Niye Instagram adresini söylemiyorsun? Seni takip etmiyoruz biz. <laughs> At artık Kavuns.
yirmi megabayt yükleniyor.
Senin Spotify ismine bir şey olmuş Çağrı. Yine mi ya?
Geldi.
Bak mala bak. Bak salağa bak.
Evet.
Gerizekalı o printer niye var hala? iki bin yirmi bir oldu amına koyayım. Printer ne yapıyor evinde ya harbiden?
<laughs> Sen ne yapacaksın?
Komik yani Yo, bitirme tezi mi yazdırmak için bekletiyorsun?
Ne yaptığını ne yapacaksın?
Tabii normal, normalde bitirmesi gereken sene beş sene altı sene önce olduğu için o zaman kullanılıyordu.
Gugucan'dan bir story geliyor.
O zaman alınmış bitirme projesi için. Şimdi bunları çıkartıyor. Baban görse ne diyecek şuna? <laughs> Takipten çıkamıyor muyum ya ben bunu buradan?
Abi çok iyi.
Bu ne?
Gugucan'ın storiesi.
Başkan korumak. Küçükken çok izlerdim bunu. Tinky Winky.
O ne ya öyle?
Gugucan'ın storiesi kanka. Çok zorla, çok mantık aramadım yani.
Kanka izler miydin Çağrı bu çizgi filmi?
Bunu hep izlerdim kanka. Hep izlerdim. Hep bunların yedikleri şeyleri çok canım çekerdi amına koyayım.
Ne ya Nuri?
Böyle yerken garip yerlerdi ya.
Şu makine çok her şeyi dürerdi böyle ağzıyla alıp dürerdi.
Türerdi ne ya?
Kıyafetleri falan böyle düzenli yapardı.
Yanlışlıkla indirdim ha bunu ya.
Aynen bu makine evet.
Nuri'den geldi bir tane.
Oynatmaya ki oğlum bende.
Bende de oynatmayı.
Oynatmayı.
İndirip açın.
İndirelim o zaman.
Yağmur'unkileri atmak istiyorum da çok kötü ya.
Atma atma.
Emin misin Yağmur?
Evet.
Ya Nuri ya.
Nuri'den böyle hafif küçük taşaklı gelmiş. Taşak geçmeli. Güzel.
Çağrı, senden bir ricam var.
Evet.
Gözlüğünü takmanı istiyorum çünkü deme damage yiyeceğiz abi. Yağmur'unkiler geliyor.
Yapma ya.
Evet. Hazır mısın?
Aga be. Hazırım, gönder. Yağmur'unkileri gönder.
Önce Yağmur'dan bir fotoğraf geldi.
Çağrı iki foto atabiliyoruz mu? Sığmadı da geniş açıda. Kanka öyle bir şey varsa getir ya, koy bu masaya, uzat. Şöyle uzan masaya. Öyle bir olay varsa. Bu mu Yağmur Story'in? Instagram olsaydı.
Onun videosu da var.
Allah'ım iyi ki çökmüş dedirtti ya şu fotoğraf.
<laughs>
Evet, videosu da geldi.
Bu, bu ikinci kel Yağmur sana benziyor bu arada. <laughs> Bayağı.
Gerçekten.
<laughs>
McDonald's. Anne! Bitti.
Aa, kapatsana kanka ne olur. Kapatsana kanka.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? İnşallah çözemezler sorunu ya bir süre daha. Bir, bir hafta falan inşallah bu internet, bir Instagram falan gelmez ya bu. Bunlar düşsene oğlum insanları zehirlediğini böyle şeylerle.
Çok utandım ya.
Batu biz her gün seni görüyoruz ya. Ne yapacağız onu?
Oh. <laughs> Lan onu durup durup da Batu'ya gömüyorlar ya.
İşte ablamsın, bir şey demiyorum.
Evet, başka var mı storiesini paylaşmak isteyen? Burada küçük bir topluluk olduk.
Attım kavuna.
Kavun V I P katmana.
Tamam. Bir tane
WhatsApp'tan atmış Mete.
Ya
kullanıcımızdan gelmiş.
Mete gerizekalısı WhatsApp'ta çalışmıyor.
sana WhatsApp ne?
Mal.
Ya WhatsApp'tan atmadım, mal mısınız siz ya?
Ya sen ne kadar aptal bir adamsın ya.
Ya senin ağzına bir tane vurmam şimdi var ya.
Nereden attın?
<laughs> Insta'dan atmış mesajla.
<laughs> Ya Gugu.
<laughs>
Bu ne
Bu kim?
Kanka sevdiğimden takılıyorum Mete'ye.
ya?
Bu kim? Kavun.
Bir tane kullanıcımız bizi izleyen.
Mete'nin Mete'nin yayın setup'ı bu.
Ha, Hot Wheels. Güzel. İki gün Facebook. Abi Facebook'a mı giriyorduk zaten? Ben bir iki buçuk senedir Facebook'a girmiyorum ki.
Kavun attım ya sağ özelden D C'den.
Açacağım bir saniye.
Eyvallah, güzel. Yayını bu şekilde.
Benimki klasik zaten, çok tahmin etmenin bir önemi yok.
Bıngıldın nerede? Arkada uyuyor. O arkada battaniyeye yattı ya. Orada keyfine bakıyor.
Evet, bir izleyicimiz de böyle bir şey atmış.
<laughs>
Bu ne peki kanka? Bu der, bu ne yani bu?
<laughs> Hiçbir fikrim yok. Aha, Mete'ninki geldi.
Gönder. Twitch'te giderse Nono mu peki? Twitch'te giderse Nono.
İyi para verirlerse.
Evet, Mete'ninki geldi.
Ya Mete bu nasıl bir dudak, üst dudak amına koyayım ya.
He. Niye, ne var oğlum dudağımda?
Bir baksanız abi, üst dudakta bir sıkıntı var oğlum ya.
Ne var oğlum dudağımda?
Oğlum orada U gibi amına koyayım orası.
Ağzımı yaptığım için de oğlum, o ağzıma aldım ya şey yani.
Bu nasıl bir şey ya?
Ağzına bu kadar alma ama bak ağzının yapısı bozulmuş artık. Biraz ara ver yani bu işlere. Bir de bu nargileyle, bir de bir şey söyleyeceğim.
Senden öğreniyorum.
Nargileyle story çekmek.
Evet.
Aha. Samet is black.
Bu kim lan?
Burada rakı eşliğinde yayını mı izliyorlarmış? Ha?
Kim bu?
Ya nasıl kim bu? Üstüne yazıyor ki işte.
Öyle izliyorlarmış.
Kavun ama sen bunları atıp konuşmayacaksan kanka o zaman yapmayalım bu işi.
Atıyorum atıyorum bir saniye kanka. Ayarlamaya çalışıyorum. Çok fazla görsel geliyor şu an.
Ay o ne Blank? Oo severim ha.
Güzellerini seçiyorum arasından.
Aa bugün hayvanları koruma günü Çağrı.
Ha. Öyle mi?
O zaman Batuhan'ı koruyalım.
Evet.
Bıngıldı.
Mete'yi koruyalım.
Bak işte gerizekalı.
Mete ile Batuhan'ı.
Abi şaka gerekirse ben yaparım ya Yağmur. Rica edeceğim.
Baba benim niye benim fotoğrafımı attınız?
Ben yapmadım ki Mete yaptı.
Salak ya.
Önce.
Kavun.
Kanka bir, bir izleyicimiz de onu göndermiş.
Sensin salak.
Batuhan'ı çok seviyorum diye.
Storiesini atacakmış kardeşim.
Eyvallah.
Story attı işte. Sana ne amına koyayım? Kim ne atarsa atsın ya. Story yani.
Ya ben tanıyorum bu kullanıcıyı da o yüzden.
Tamam.
Evet, çok çok güzel bir story geldi Çağrı.
Gelsin abi.
Hemen gönderiyorum.
Gelsin.
Özellikle senin seveceğini düşünüyorum.
Hadi bakalım o zaman be artık. Oh be.
Geliyor.
Bu mu?
Bu kim lan Hasan?
Geldi.
Sen misin lan bu Çağrı?
Bunun neyini seveceğim ya?
Yok, bu değil. Evet.
Ha bunu da severim.
Son attım.
Kardeşimiz güzel ne güzel yemek yaparken story çekmiş.
<laughs>
Seveceksin deyince iddialı geldi çünkü. Bu kim? Dövmem var fotosu olmuş birazcık ama olsun güzel. Bu atılır Instagram'a. Harbi söylüyorum, Instagram'a story atılır.
Öbürüne geç, öbürüne.
Ama altına şey de yaz yani. Yemeğimi de yaparım yani gerekiyorsa. Yaz. Oradan en azından iki tane D M gelsin kanka. La sosyal medyaya ne oldu? Bir şey olmadı ya işte. Facebook çökmüş. Biz elimizden geldiği kadar bu hissi yaşatmaya çalışıyoruz. Matematik ikinci kitap.
Evet.
İkinci sınıf matematik kitabı mı ile mi çekmiş?
<laughs>
Gençler üzerindeki etkin kanka. Matematiği seviyorlar. Devam ediyorum.
<laughs>
Bak o konuyu çok yanlış anladınız. Tamam gençken matematik öğretmenimle flört etmiş olabilirim ama sadece flört ettim arkadaşlar lütfen. Ve birçok arkadaşımı da matematikten geçirttim ya. Ya bunu abartmayın ya, büyütmeyin ya lütfen.
Pat pat.
Pat pat diyor.
Allah Allah.
Arkadan da.
Bu ne?
Evet. Bir tane Gugu'yu seven bir arkadaşımız göndermiş. Ayak e...
Yo bu ne rahatlık ya. Açsaydın kanka kral, açsaydın onu da görseydik ya. Oğlum bunlar bak Instagram atmayacaklarınızı buraya atmayın ya.
Rahatlığa bak, paşamdaki rahatlığa bak. Kolaya nasıl uzanıyor acaba oradan? Ama güzel.
Ayağıyla.
Güzel. Güzel, keyifli.
Evet, bir böyle,
Bu hikayeyi yalnızca sen görüyorsun. Geri kalan herkesi engelledim. Seni seviyorum. Hep mutlu ol.
böyle Samet'e bir gönderme var bir story'de.
Çağrı, yeni sloganımız şap şap öğren mat.
Şap şap değil, pat pat.
Bu ne? Pat pat öğren mat. Ya böyle slogan mı olur kanka? Gözünü seveyim ya. Harbi söylüyorum, abartıyorsunuz ha. Aa, T R T'den alırlar. Yara yedik. <laughs> Bir dakika bakayım. <laughs> T R T çocuktan alırlar. Bir matematik öğretebilir misin? Eğlenceli şekilde dedi. <laughs> İşin kötü tarafı aynı teklif Pornhub'tan da geldi. <laughs> Bu neymiş?
Evet, e, kimya dersiyle ilgili bir story geldi.
Aha.
Kimya ile birlikte seni izliyormuş.
Tam o sırada kimyası bozulmuş bir dudak görmüştük. Üstüne iyi denk gelmiş. Bu kaçıncı sınıf ya acaba? Bir bakalım, bir yakından bakalım. Sorudan yakalar mıyız diye bakıyorum şu anda. Atomu oluşturan temel tanecikler. Lise üç. on bir. on bire tekabül ediyor.
Dokuz. Dokuz değil oğlum, dokuz.
Kanka sanırım seni izleyenlerin yarısı kafası güzel izliyor. Gelen fotoğrafların hepsinde bir alkol falan var.
Sanırım sen de radyocu oldun Kavon.
<laughs> Yok canım.
Şimdi şöyle bir fotoğrafımız var.
Gönderdim.
Ona bakalım hep beraber.
Evet. Yeni bir fotoğrafımız geldi.
Allah Allah. Bak yemin ediyorum bunları bu arkadaş bunları içmiyordu.
Bu ne ama?
Fotoğraf çekmeye işine girince gitti bunları koydu buraya öylece. Bir de Medusa kulaklığını koymuş.
Burada Samet'e bir e, gönderme var herhalde.
Hem şarap içiyor hem viski içiyor. Helal olsun. Bir Amorant'a uğradım geldim. Akın iyi yaptın. O on beş yirmi saniyelik zaten sen olayın o. İyi yaptın. Allah'tan benim kitle biraz erken boşalıyor ya. <laughs> Falan demiş.